Şimdi vertigo baş dönmesi demektir. Dolayısıyla vertigo bir tanı değildir. Dolayısıyla baş dönmesiyle vertigoyu özdeşleştirmek mümkün. Ancak tabii bunun detaylarına girildiği zaman tipik baş dönmesi kişilerde rotatuar, yani çevrenin döner tarzdaki baş dönmesinin algısı anlamında kabul edilmekte. Ve dolayısıyla bu şikayetlerle gelen kişilerde öncelikle bu yönde araştırma yapılmakta. İç kulakta bir hastalık var mı, özellikle denge organında diye. Ancak dengesizlik, sersemlik hissi, kişinin ayağının altından yerin kayıyormuş hissi daha farklı tanımlanabiliyor ve vertigo adı altında bir kapsamda irdelenebiliyor. Fakat bu tabii bir detay. Aslında vertigoyu doğrudan baş dönmesi olarak bilmek yeterli.